Cellini koltuklar şöyle, çoğu zaten soruyor, İtalyan ismi adında ama Türk şirketine ait. 96'dan beri bu şirket var. İki dostumuz kurmuş bunu, Adapazarlı kendileri. Bu Türkiye'de bir numara olduğunu gördüm, yani okudum. Arkadaşlar da çok olumlu baktılar bu işe. Viyana gibi şehirde neden olmasın böyle bir bayilik diye. Ondan dolayı bu işe konulduk yani. Bölgesel masaj şöyle yapıyor. Diyelim omuz, ayak ucundan başlıyor. Topuk, baldır, kalça, sırt, bel ve omuza kadar masaj var. Ayrıca bir tane modelimiz var. Kafa masajı da var. Üzerinize sarıyorsunuz. Kafa masajı da yapıyor. Aynı anda kolunuzla başlayın. Parmak uçlarına kadar masaj yapan aletlerimiz var. Fiyatlarımız 2000 Euro'dan başlıyor. 7-8 bin Euro'ya kadar çıkabiliyor. Markasına, modeline göre. Tabii şu anda Santander dediğimiz bir banka var. Avusturya'da ilk. Sadece bu bankayla bir bağlantıya geçtik. Onunla taksitle ödeme şansı da olacak isteyen müşterilere. Zaten çoğu zaman gelip soruyorlar. Yani elinde parası var ama birden ödeyemeyen, taksitle ödeme imkanı olan kişilerle de karşılaştım yani. Sağlığa faydaları var diyelim. Bel ağrısı, sürekli bel ağrısı olan kişilere, sürekli işte bel fıtığı olan kişilere, diyelim stres, yorgunluk, günün stresini bu attırıyor size adeta. Sadece masaj değil, televizyonun karşısında da kullanabilirsiniz. Ayrıca bazı modellerimizde uyku modu diye seçenek var. Seçiyorsunuz, sizi yani gerçekten uykunuzu gelecek bir şekilde uyutuyor. Böyle hafif masajdan başlatıyor. Yani ayak ucundan başlayın omuzunuza kadar. İşte romatizması olan kişilere, böyle sürekli guluş diyoruz biz ona, sırtında guluş olan kişilere. Yani vücudunda herhangi bir ağrı, sızıntı olan kişilere tavsiye edilir. Yerimiz Mariahilferstrasse'de, çok meşhur Avusturya'nın ilk akla gelen alışveriş sokağı diyebiliriz. 173 numarada. 15. Viyana tarafında, çoğu şaşırıyor icabında. Westbahnhof'a yakın bir yerde.